Ya anne, ben çok yoruldum.
Tamam oğlum, mahalle bu mahalle. Bu adresten hatırlayayım.
Anne mahalle tamam da evi nasıl bulacağız? Keşke annesi kaybetmeseydin.
Ay.
Nerede kaldı bu oğlan ya?
Gelir Bahattin gelir, toplantı uzadı zar.
Kaçmış olmasın?
Arife ayıp kızım.
Kaçtıysa da gelsin, açlıktan burada kuduruyor.
Anne bir daha arasana.
Arayıp durayım oğlum, kapalı işte. Ay.
Ne oldu?
Yok, bu iş böyle olmayacak. Telefon açılmıyor, adres de yok. Perperişan olduk ya.
Ne yapacağız?
Geri dönüyoruz.
Geri mi? Antep'e mi?
Antep'e.
Gerçekten mi? Ama anne nasıl döneceğiz? Paramız yok.